Arkadaşlar merhaba. Saadet Partili Selçuk Özdağ'ın 31 Temmuz'da alakalı meclise sunduğu dilekçeyi hepimiz duymuşuzdur herhalde. Bunun hakkında konuşacağız. Selçuk Özdağ verdiği dilekçeyi zaten paylaşmış. Şimdi arkadaşlar meclise sunulan işte önergeler, yasa teklifleri falan filan yıllardır bekleyenler var. Meclisin sitesine girdiğinizde bunu görürsünüz. Yani bugün verdi hemen yarın çıkacak diye bir şey yok. Ama orada burada atıp tutuyor ya AKP. Yok adaleti sağlayacağız da bilmem ne de falan da filan da. Alın size bir fırsat daha. Yanlışı düzeltmek istiyorsanız alın hemen düzeltin. Ama yapmazlar. İmkansız. İmkansız ötesi. Başkasının kahraman olmasına izin vermezler. Şimdi bu çıkarsa, bu teklif kabul edilirse Saadet Partisi mahkum ve mahkum yakınlarının kahramanı olacak. Bu kadar basit. AKP buna izin verir mi? Vermez. Kendi de yapmaz, başkasına da yaptırmaz. Kendisi niye yapmaz? Bunu daha önce açıklamıştım. Biz hata yaptık demez bunlar. Tek şansımız Adalet Bakanlığı kanun yararına bozmayı kabul etmişti. Bunun Yargıtay'da da kabul edilmesi veya işte daha da öteye giderse Ceza Genel Kurulu'nda kabul edilmesi. Şans bu. Kapalı kapılar ardında olur bu. Olacak yani. Yoksa çıkıp bakan biz burada böyle böyle bir hata yaptık, bunu düzelttik demez, diyemez, dedirtmezler. Bu kadar basit. Bu konuyla alakalı bana gelen mesajlardan dolayı size aylar önce bir komediden bahsetmiştim. Neydi? Adam diyor ki ya işte suç ortağı benimki diyor kesinleşmedi. Herhalde bu temyize vermiş, göndermiş. Öbürü de suç ortağı da kabul etmiş. Onunki kesinleşti diyor. O diyor faydalandı, ben faydalanamadım diyor. <laughs> Şimdi komediye bakın. Komedinin daha da ötesi var. Çok daha ötesi var. Bakın bu kanalı izleyenler zaten şunu biliyorlar. Başka yerde duymayacağınız tespitler var orada. O tespit ne biliyor musunuz? Şimdi o arkadaş diyor ya işte ben temyize götürdüm. O diyor götürmediği için o faydalandı diyor. Arkadaşını yakabilirsin ha. Suç ortağısınız da o ben çıktım diye seviniyor da şu anda. Seninki temyizden dönerse, döndüğünde de Yargıtay bunu kabul ederse onun da davası düşüyor. Daha doğrusu suçunu kabul etmiş olmasına rağmen Onun da davası yeniden görülecek. Düşüyor demeyelim de buna. <laughs> Yani ona da diyecekler ki ya sen 31 Temmuz'dan çıktın da birader senin ortak <laughs> başvurmuş. Kanunen de Yargıtay onun başvurusunu kabul ettiği için seninkini de kabul etmiş sayılıyor. Sen şöyle gel biraz daha yat bakalım diyecekler. Ya güldüğüme bakmayın, sinirden gülüyorum ya. Sinirden gülüyorum. Yani hiç yaptıklarının zerre kadar mantıkla yani alakası yok ya. Uzaktan yakından alakası yok. Alakası yok ya. O adamı geri çağırabilirler yarın. Yani adam çıktı, her şey bitti zannediyor. Diyecekler ki o gel bakalım. Ya işte aranması çıkınca bir çevirmede falan filan denk gelse gel bakalım diyecekler ya. Sen şöyle içeri alalım. Ne oldu? Böyle böyle senin suç ortağın Yargıtay'a başvurmuş. Yargıtay da bozmuş diyecek. Sizin dava yeniden görülecek. Bana ne? Bana ne yok. Sen 31 Temmuz'dan faydalanamıyorsun. Sen ne zamandır dışarıdasın kardeşim? 1,5 yıldır. Bir iki video önce bunu da anlatmıştım. Bir yılın üstündeki denetimde geçirdiğini de düşünmüyor. Yürü diyecek içeri. Sence içeride bekle bakalım. Bir daha o süreçler tekrar yaşanacak. Ondan sonra ceza alırlarsa ikisi de paşa paşa yatacaklar ya. <laughs> Ya bu ülke, yemin ediyorum, aptallar için muhteşem bir ülke ya. Yani aptal da demeyeyim de gamsızlar için diyeyim daha doğrusu. Yani hakarete de girmesin. Gamsızlar için müthiş bir ülke gerçekten ya. Gamsız olacağım bu ülkede ya. Başına ne gelirse eyvallah diyeceksin, geçeceksin. Yoksa kafayı yersin. Kafayı yersin. Selçuk Özdağ'ın da bu yaptığı başvuruyu AKP'nin gündeme alma ihtimali bile yok. Mecliste okunur. Sırası geldiğinde Selçuk Özdağ çıkar, bir iki bir şey söyler. Onu destekleyici belki bir iki muhalefet partisinden milletvekilleri de bir şeyler söyler. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmemiştir. Güle güle. Bu kadar. Ama gündeme getirilmesi mantıklı. Verdin, bunun arkasında duracaksın. Artık gideceksin AKP'ye baskı kuracaksın. Her tarafta tekrar tekrar yayınlayacaksın. Bu dilekçeyi unutturmayacaksın. Bu kadar basit. Ve sizin değil AKP'nin kahraman olacağı bir yöntem bulacaksın. Yoksa bu dilekçe hiçbir işe yaramaz. Sayın Özdağ, siz benden daha iyi biliyorsunuzdur bu mevzuları. İyi niyetinize güvenmek istiyorum. Fakat hiçbir işe yaramayacağını dediğim gibi siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yine felaket tellalı diyenler çıkacak ama emin olun adam gibi bir şey olduğunda onu da benden duyacaksınız. Görüşürüz.